Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, kısa süre içinde taraftarlarını heyecanlandıracak transferlerin yapılacağını müjdeledi. Özbek, Trendyol Süper Lig ve Trendyol 1. Lig yayın hakları için Türkiye Futbol Federasyonu ile beIN Medya Grup arasında imzalanan anlaşmanın ardından yaptığı açıklamada, bu sezonun Galatasaray için farklı bir kupa hedefi taşıdığını belirtti. Taraftarların beklentilerini karşılamak için transfer çalışmalarının hızla devam ettiğini vurgulayan Özbek, geçtiğimiz yılki transfer süreçleriyle bu yılki süreç arasında bir fark bulunmadığını ifade etti. Ayrıca, yeni Türkiye Futbol Federasyonu yönetimine başarılar dileyen Özbek, İbrahim Hacı Osmanoğlu ve ekibinin futbolu en iyi şekilde temsil edeceğine olan inancını dile getirdi. Söylentilere göre, Galatasaray genç yetenek Can Uzun'u kadrosuna katmak için yoğun bir şekilde çalışıyor. 11 Kasım 2005 doğumlu Türk-Alman futbolcu şu anda Eintracht Frankfurt forması giyiyor. Galatasaray'ın, Uzun'u 2024 yazında Nürnberg'den Frankfurt'a transfer olduktan sonra kadrosuna dahil etmek için kulislerde aktif bir şekilde çalıştığına dair spekülasyonlar var. Uzun'un Nürnberg'deki etkileyici performansı, Galatasaray'ın genç yetenekleri kadrosuna katma arayışını gözler önüne seriyor. Türkiye milli takımında da rol oynayan Uzun, Galatasaray'ın orta sahasında değerli bir katkı sağlayabilecek bir oyuncu olarak görülüyor. Kulüp, Uzun'un transferiyle hem ulusal hem de uluslararası arenada rekabet gücünü artırmayı hedefliyor. Can Uzun'un yetenekleri, Galatasaray'ın orta sahasını önemli ölçüde güçlendirebilir. Yaratıcılığı, top kontrolü ve oyun görüşü ile tanınan Uzun, oyunun her iki yönünde de etkili bir futbolcu olarak öne çıkıyor. Özellikle, Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Okan Buruk tarafından tercih edilen Uzun, takımın oyun yapısını ve dinamizmini artırmak amacıyla seçildi. Buruk'un, Uzun'u kadrosuna dahil etme kararı, genç oyuncunun potansiyelini ve takıma katkı sağlayacak yeteneklerini göz önünde bulundurduğunu gösteriyor. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Can Uzun'un 2021-2022 ve 2022-2023 sezonlarındaki performansı, futbol severleri etkileyen bir başarı hikayesi olarak dikkat çekiyor. 2022-2023 sezonunda 1. FC Nürnberg'de 4 maçta 1 gol atarak dikkatleri üzerine çeken Uzun, ana takım 1. FC Nürnberg'de ise 33 maçta 16 golle büyük bir çıkış yakaladı.
Bu performans, onun genç yaşına rağmen ne kadar etkili bir futbolcu olduğunu ve rakip kalelere nasıl baskı yapabildiğini gösterdi. Özellikle bu dönemlerdeki oyun vizyonu ve hücumdaki etkisi, birçok gözlemcinin dikkatini çekti. Galatasaray'a transfer olması durumunda, Uzun'un bu etkileyici performansı, sarı kırmızılılar için büyük bir değer yaratabilir. Orta sahada yaratıcı bir güç olarak tanınan Uzun, Galatasaray'ın oyun yapısını ve hücum dinamiklerini önemli ölçüde güçlendirebilir. Okan Buruk'un Uzun'u kadroya dahil etme kararı, genç oyuncunun Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası alanda rekabet gücünü artırma potansiyelini değerlendirdiğini ortaya koyuyor. Uzun'un transferi, Galatasaray'ın orta sahadaki eksikliklerini giderebilir ve takımın oyun stratejisini yenileyerek daha dinamik ve etkili bir futbol sergilemesine katkıda bulunabilir. Can Uzun'un Galatasaray'a transferi, futbol severler arasında büyük bir merak uyandırdı. Genç yetenek, Nürnberg'deki performansıyla adından söz ettirdi ve şimdi sarı kırmızılı formayı giymesi bekleniyor. Sizce Uzun, Galatasaray'ın orta sahasında nasıl bir etki yaratacak? Bu transfer, takımın ulusal ve uluslararası alandaki başarısını nasıl etkileyecek? Uzun'un yaratıcı oyun stili ve gol yollarındaki etkisi, Galatasaray'ın oyun planını ne yönde değiştirebilir? Taraftarlar, Uzun'un Galatasaray'daki performansını dört gözle bekliyor. Genç oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte, orta sahadaki dinamizm ve yaratıcılığın artması bekleniyor. Sizce Uzun, sezon boyunca ne kadar etkili olabilir? Transferin ardından Galatasaray'ın hangi başarıları elde etmesini umuyorsunuz? Görüşlerinizi ve tahminlerinizi bizimle paylaşarak, bu heyecan verici dönemde futbol severlerin sesini duyurun. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.